1000 like gelirse devamı gelecektir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ay, TikTok izliyoruz.
Pardon ama burası krallar bölgesi.
Muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Hem gelsinler sana. Sıksalar sümüğün bokun çıkar.
Muy larga.
Söylemek istemezdim ama.
Oh, yeah, come on.
Senden geçtim küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda? Tuzun yok bu gece meyhanedeyim.
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız ama pusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok oldu. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren.
Bıktım ben bu çocuktan artık.
Artist! Senden daha çok manitam var. Adam.
Benden çok fazla manitan mı var senin? Hayır. Sen işte kadınlara değer vermeyen bir insansın. Birden fazla kadına sahip olmak mı yoksa bir kadın için hayatını harcamak mı? Tabii ki de birden fazla.
Diyorlar ki 20 yaş altı sokağa çıkamıyormuş. Kim diyor çıkamıyor diye ya? Oğlum keskin nişancı varmış lan.
Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ben de. Doğru bizi izliyorsa.
Run.
Lan niye çıkartıyorsun senin hesabım gidiyor? Senin gitmiyor. Arkadaşlar 3 hesap kaybettim ya.
Az önce bir şey fark ettim. Acun abi resmen ülkeyi ele geçirmiş.
Ya 4'te.
Sesin güzel, O Ses Türkiye'ye katıl. Güçlüyüm, Survivor'a katıl. Bak böyle yapabiliyor. Yeteneksizsinize katıl. Güzel yemek yapıyorum. MasterChef'e katıl.
Bak, ressam değilim. Resim çizmeyi de beceremem. Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
İyi değil ya.
Sesiniz gelmesin. Hadi ötede kudurun.
Ben bunu çok seviyorum.
Arkadaşlar az önce elimi çıkarttım. Mind yaptım. Ultisini atsa hepsi ölür.
And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real.
Ya ben mantıklı. Ben mantıklı için bayağı uğraştım.
Dost dediğim adama çileyli. Artık bileydi. Bir kızı sevdim yüreğimi.
Ne?
Derdimi bilmedi, bilmedi, bilmedi. Derdimi bilmedi, bilmedi.
Aa işte oraya Sprout'la gidebilirsin. Artık Jesse'ydi, şimdi Sprout kralı. Ay minim. Akla minim minim. Mini minim.
Gelemedi gölgelemedi başarımı görseniz beni aşarıyım ama aşırı üstelemedim. Ben kalksın aşım bak. Yıkılın karşımda. Ulan mahalle ağzından. Yıldızın tarzından. En hasından gang tarzından. Klibini bilemedi zeme lazım lan. Klibini bilemedi.
Bidi bidi bidi. Aa bitti. Sprout nerf öncesi ve sonrası. Çünkü az az ya. 3 dakika mı 2 dakika mı neydi? 4 dakika 3 dakika olmuş olabilir.
Bu videoya 20.000 like gelirse, kendi yapacağım TikTok videolarını paylaşacağım.
Üstüme iyilik, sağlık, atmosfer.
İşte güzel böyle olursa.
Ceza rap yapar çok kötü dostlar.
Acaba doğru mu?
Bokslarınıza bak.
The moment tonight is the night we'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Çok saçma ulan buradasın dokunamıyorum çok saçma içim gidiyor.
Abone olacak.
Sarılamıyorum çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum.
Dislike at. Aynen. Bırak. Bırak.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop yersin aşkım.
Yallah cinler yallah. Çin çık çin çık çin çık. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah.
Kenarda bir köşede görmesen de varlar. Umut gökyüzünde parlar. Ruhun
Tamam yap bakalım. Tamam yap bakalım. Yapsana hadi. Yapsana hadi. Sen benim söylediklerimi neden tekrar ediyorsun ya? Ya zaten moralim bozuk. Ben gidiyorum. Ne halim varsa gör, tamam mı?
Merhaba, ben White Chocolate Mocha yanına karamel macchiato ve filtresiz kahve alabilir miyim? Yanına da cheesecake koyabilir misiniz acaba? Abi bu ne? Bu ne?
No, I'm about to blow, oh, oh, ain't done. They try to take my floor, I take their ass for ransom. I know that I'm.
Kanal değiliz.
Belli ki meydanı boş bulunca çakallar üşüşmüşler. Bilinsin ki çakalların hükmü kurt ayağa kalkana kadardır.
O zaman Ama bu çok eski ya.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me.
O zaman şu an heyecanlıyız ya. Adamın o kadar göbeği var ki. Artık yanında bot gibi oynuyor.
Besmele çekince falan etrafındaki şeytanlar kayboluyormuş.
Artık nasıl yapıyoruz?
Yok öyle şey mi olur lan? Vallahi bak deneyelim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adam.
Güzeldi.
ਗੱਡੀ ਲੈਂਬੋਰਗਿਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ ਸਲੋਲੀ।
Ha.
ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਗੇਅਰ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮੋੜਦੀ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਨੀ ਏ the one and only. ਆਈ ਆਈ ਵਿਚਾਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਤੂੰ ਕਾਤਿਲ, ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ ਫਾਸਟ।
Popüler oldu.
ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ ਗੈਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ a bit harder, a bit harder, yo.
Bu arada 4-8 öldürdü bu videonun sonunda.
I'm a rider, provider, bring the heat.
Selamünaleyküm ve ultiyi bastı al.
Sen kimsin ya?
Yok yok.
Seni hiç alakadar etmez.
Arkadaşlar videonun içinde bizimkiler de diyebilir. Görüntülü konuşuyoruz.
Tactical nuke
Bunu ben yaşadım bir kere ya. Hep benim üstüme
Ama oha ya. Oha.
One hour later.
Bir daha
Hannes ya. Vay babayın. Babayın mı? Vay babayın tabii ya.
What the f is going on with my life?
Küfür ediyor artık. Çıldır kafayı yedi kafayı. Brawl Stars TikTok videosuna ayak parmağımla dokunuyorum, evet. Çok saçma.
Arkadaşlar bu video eski videolarımızdan derlendi. Lütfen neden eski video diye sormayın. Sebebi tek parça uzun TikTok video izleyin diye paylaştım. Bu videoya bir günde 5000 like gelirse yarın yeni TikTok videomuz gelecektir.
Ich, ni, san, kaisu.
Mama. Mama mama. Mama mama.
Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi geliyi.
Yok yok.
Dünya döneyi, başla hayat devam edeyi, hayat devam edeyi.
Evren EYMPT'yi.
Berke, sana bir iyi bir de kötü haberim var.
10 dakika mı? 20 dakika demem.
Peki, seni dinliyorum.
Arkadaşlar 4 dakika çekelim.
Ben ayrılmak istiyorum.
Anladım. Peki kötü haber neydi?
Ой, детка, между нами, временами, попей холодами, холодами.
Top yıldızın maçına girmeden dans ediyorum.
Ой, детка, между нами, временами.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me.
Olmaz. Türkiye. YBC var arkadaşlar. O da ihtimal gelse de YBC değil. YBC bu pozisyonu almaz. Değil ki YBC bu kadar salak değil. Bir adamın peşinden koşuyor, kaleye gider adam. YBC değil.
Vallahi kaşınıyor. Evet, kaşınıyorum. Gel de kaşı.
My last made me feel like I would never try again.
Vallahi 3 efsane.
But when I saw you, I felt something I never felt.
Bu
I'm a rider, provider.
Throw that back and bounce, watch it jiggle on me.
ya abi kral ya. Görünmez oluyor, kalecilik yapıyor adam ya. Enteresan. Bu da ismini Leon koymuş.
Bounce, watch it jiggle on me.
La onu da atamıyorsan ne bileyim ben.
Hesap mı vereceğiz? Güvenen, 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 güven, güvenen dersin kendine güvenen, güvenen,
Dostum. Dayak arkadaşlar, dayak.
Babanızı ağzınıza sıçarım.
Hayır, kesemedim burayı ya. Küfür var. Küfür var.
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh,
Bilmiyorum. Videoda yani 14 dakikada şey yapmaya çalışıyorum. Koltuğu
Kızın taklidini yapayım mı?
Tamam. <laughs> Ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım.
Tamam.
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 Ananı
Sendeyim bro.
Ben de sendeyim bro.
Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, ceza, rap yapar çok kötü.
Kimse bir şey yapamıyor buna.
Jirox.
Heh.
Ben nerede okudum?
Nerede okudum?
Endüstri meslek.
Yanlışlıkla meslek dedim.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Ananı avradın.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum.
Bir gün beni herkes gibi olmadığımı
Like atmayı